Herkese merhaba. İsviçre Günlükleri serisinin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde de diğer son iki bölümde yaptığım gibi yine sizden gelen yorumlara, sorulara bakacağım ve cevaplayacağım. Bakalım bu sefer nelerle karşılaşacağız. Hadi başlayalım. İlk yorum Murat Gürbüz 1057'den gelmiş. Çok tatlı bir sohbet ve içerikti. Daha fazla içerikte Selin Hanım'ı ve sizi görmek isteriz demiş. Sağ olsun, teşekkür ederim. Kanala sıkça yorum yapan takipçilerimden kendisi. Bunu bu arada Selin'i konuk ettiğim Pis Yedili videosunun altına yorum olarak yazdı. Selin'i daha önce İsviçre Günlükleri serisine zaten konuk etmiştim. İzleyenleriniz veya bilenleriniz vardır. Bir de gastronomi içeriği olan saçma sapan şeyleri tattığımız Pis Yedili bölümü vardı. Selin'i ona çağırmıştım. Vallahi biz de keyif alıyoruz ya çekerken. Yani uyumumuz güzel oldu. Zaten çok yakında kanala Selin'le düzenli olarak yapacağımız, her 15 günde bir sizlerle olmasını planladığımız bir içerik var. Sinema içeriği. O yüzden Selin'i bundan sonra daha fazla kanalda zaten göreceksiniz diye düşünüyorum. Diyorum ve bir sonraki yoruma geçiyorum. Turan Güneş demiş ki İsviçre'de en büyük masraf kalemlerinden biri de otopark ücretidir. Binanızın altındaki kapalı otoparka veya bina yakınındaki açık otoparka aylık ödeme yapmak zorundasınız. Montreux'de benim binamda kapalı otopark aylık 195 frank. Bina otoparkında yer olduğu için daha ucuz olan belediyeye ait sokaktaki park yerlerini de maalesef kiralayamıyoruz demiş. Arabanız olmasa da evi kiralarken bazen otoparkı da kiralamak zorunda kalabiliyorsunuz demiş. Yorum için çok teşekkür ederim Turan Bey'e, çünkü ben İsviçre serisinin hiçbir kısmında açıkçası arabadır, otoparktır falan aklıma gelmedi. Çünkü benim ehliyetim bile yok. O yüzden iyi bir noktaya parmak bastı. Sağ olsun kendinden örnekler vererek güzel bir yorum katmış, bir perspektif kazandırmış araba ve otopark konusuna. Benim ekleyebileceğim hiçbir şey yok çünkü hiç fikrim olan bir şey değil. Sadece bir bilen olduğu için, tecrübesini yazdığı için sizlerle paylaşmak istedim. Eminim arabası olanlar vardır ya da araba almayı planlayanlar vardır İsviçre'ye geldiğinde. Bu tarz otopark problemleri de demek ki mevcutmuş. Güzel de paralar, 195 franktan bahsediyor. Güzel sağlam rakammış gerçekten. Araba ve otopark konusunu düşünenler bir fikir edinebilir diyelim ve bir sonraki yoruma geçelim. Kanala yine sıkça yorum yapan takipçilerimden biri The Sharpez demiş ki keyifli bir videoydu. Antik çağ gurbetçileri çok fena ha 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 demiş. Hakikaten öyleler ya. Bunu son işte sizden gelenler bölümünde bazı insanlara cevap verdiğimin üzerine yazmış yorumu. 20 yıldır Avrupa'dayım, 40 yıldır İsviçre'de yaşıyorum muhabbeti gerçekten şaşmıyor. Yani 10 tanesinin 9'u aradan bir tane düzgün çıkıyor. Herkes de kendini şimdi o bir tane sanacak. O yüzden güzel bir noktada bırakıyorum yorumu. Bir sonrakine geçelim. Hayal Meyal 5287 demiş ki Avrupa'da yaşıyorum. Söylediklerinin hepsi tamamen doğru. Teşekkür ediyorum. Evet biliyorum hepsinin doğru olduğunu. Teşekkürler yorum için.
Dev Nurse 35 demiş ki İsviçre işini en iyi yapanların yeri çünkü işsiz kalınca sosyal devlet anlayışı yok diye biliyorum demiş. Ben buna katılmıyorum. Çok fazla personel değişiyor İsviçre'de. Yüzdelik ve saatlik çalışma sistemi olduğu için personel sirkülasyonu çok oluyor. Çoğu zaman yaptığı işten bir haber personelle karşılaşıyorsunuz gittiğiniz yerlerde. İşte bu sirkülasyonun kötü tarafı bu. Yani işini çok iyi yapanlar yok mu? Tabii ki var. İşten çıkarıldığınızda yani ne kadar süredir çalıştığınıza bağlı olmakla birlikte son maaşınızın %70'ini ödemeye devam ediyorlar size. Tabii ki bazı belli şartlar var. İşsiz kaldıktan sonra sürekli ayda doldurmanız gereken bir kota var. İş başvuru kotası bildiğim kadarıyla bu. İşte atıyorum ayda minimum 5 tane işe başvurmanız gerekiyor. İşte CV'nizi yolluyorsunuz, talip oluyorsunuz işe. Yani işi alıp almamanız önemli değil. Sadece bu başvuruyu yapmanız gerekiyor. Yani ben yan gelip yatıyorum değil de iş arıyorum ben tekrardan mesajını vermeniz gerekiyor devlete. Sizden beklenen bu. Bu olduğu sürece %70 maaşınızı her ay almaya devam ediyorsunuz. Geriye son maaşınızdan işte %30'luk bir kesinti olduğu için o %30'luk kesintiyi sağda solda ufak tefek işlere giderek tamamlayıp normal bir maaş almaya devam edebilirsiniz aslında. Bu tamamen aramanıza ve işi bulmanıza bağlı. Bu arada belediyelerden falan sosyal yardım da talebinde de bulunabiliyorsunuz. Yani size sonra ödemeniz gereken bir borç şeklinde bunu vermiyorlar da gerçekten ihtiyaç desteği olarak yani hibe ediyorlar size. Eğer bu taleplerde bulunursanız hani ben ödeyemiyorum, şunu bunu ödeyemiyorum, yeterince kazanamıyorum diye bu tarz desteklerde size çıkılıyor. O yüzden hani ben yorumdaki cümleye pek katılamıyorum. Sosyal devlet anlayışı bayağı var yani İsviçre'de, ben öyle görüyorum. Sevim Birgül 4958 demiş ki merhabalar, ilk defa izledim videoyu. Şu eleştirilere vermiş olduğunuz cevaplar acayip hoşuma gitti demiş, gülmüş. Yani Sevim Hanım, aranıyorlar zorla gerçekten. İstiyorlar ki birileri azarlasın. Yani bir de şöyle bir şey yerleşmiş sanki insanların kafasına. Ben istediğimi istediğim şekilde yazarım. Klavye, telefon neyse elimin altında. Bam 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 yazarım ve karşıdaki zaten YouTuber bana cevap veremez. Yani öpüp başına koyacak diyorlar yorumu. Yok kardeşim öyle. Burası öyle bir yer değil. Yazıyorsan yorumunu, sorunu falan düzgün şekilde yazarsan benden hep düzgün şekilde cevap alıyorsun. Bugüne kadar bütün takipçilerim, bütün soru soranlar düzgünce meramını aktaran herkese düzgünce adım attım. Bunun aksi asla olmayacak. Salak salak yazanlar da her zaman ağzının payını alacak. Buna yapacak bir şey yok. Burası böyle. Diyelim ve bir sonraki yoruma geçelim. DKSLDŞE çok tuhaf, yine YouTube'un verdiği isimlerden birine benziyor ya da random klavyeye basılarak alınmış. Türkiye'de bir yıl sonra hemşire diplomamı alacağım. İsviçre'de geçerli oluyor mu diye sormuş sevgili DK.
diyeyim kısaca. Yani edindiğiniz diplomanın İsviçre'de denkliğini almanız gerekiyor. İsviçre sizden o denkliği istiyor. Bu denklik konusuna İsviçre Günlükleri serisinde çokça kez değindik. Hatta Selin'le olan, onu konuk aldığım videoda da bayağı değinmiştik. Şimdi tekrardan tekrar tekrar üstüne yine düşmeyeceğim. Detaylı bir açıklama yapmayacağım ama dileyenler oradan izleyebilirler denklik konusunu. Ama evet, diplomanızı aldığınız zaman İsviçre'ye gelip denkliğini yaptırabilirsiniz. Burada da geçerli oluyor diplomanız. Emro 9556 demiş ki benim hedefim Almanya'ya hemşire olarak gidip denkliği almak ve denkliği aldıktan sonra İsviçre'ye geçiş yapmak. Bu yol sizce nasıl bir yol hemşire için? Teşekkürler video için demiş. İşte her zaman bahsettiğim gerçekçi yol haritası budur. Yani daha iyi bir senaryo çizemem. Kendisi Türkiye'den direkt ilk adımını İsviçre'ye atmak yerine önce Almanya yapıp ardına İsviçre düşünüyor ki bunu yaptığı zaman İsviçre'ye geliş çok çok daha kolay olacak. Her zaman bunu söylüyorum zaten. Bir adım atın başka bir ülkeye, orada yapın. İlk adımınızı, ilk hedeflerinizin bir kısmını orada gerçekleştirin ve sonradan İsviçre tırmalayın. Her şey çok daha kolay olacak. Sevgili Emro yazmış gayet güzel bir şekilde. Yani kendisinin sadece Almancayı ilerletmesine bakıyor prosesi. Zaten sektörü çok rağbet gören bir sektör İsviçre'de. Güzel bir mesleği var. Hep bahsediyorum sağlık sektörüne ihtiyaç çok diye. Kendisi hedeflerini güzel belirlemiş. Güzel bir yol haritası, gerçekçi bir yol haritası çizmiş ve ben de onun başaracağını düşünüyorum tabii ki. Diyelim ve başka bir yoruma geçelim. Hayalet Öğrenci 1868. Bu da güzel takipçilerimden biri. Sürekli yorum atar sağ olsun. Hırvatistan'dayken de bu şekilde İspanya ya da işte Nordik ülkelerine seyahat edebiliyor muydunuz? Yoksa bu İsviçre'nin kattığı bir şey mi? Diğer sorum ise İsviçre'de yaşamanın İsviçre dışında artıları ve eksileri neler gördüğünüz kadarıyla demiş. Teşekkür ediyorum yorumun için. Açıkçası Hırvatistan'dayken edemiyordum. Çünkü Hırvatistan buraya göre çok daha az kazanabildiğiniz bir ülke. Sanırım 2020 senesinde ben Hırvatistan'a ilk gittiğimde en düşük asgari ücret alan 5 ülkeden biriydi aldığınız yani. O yüzden çok kazanamıyordum orada. Ucu ucunaydım yani. Dolayısıyla gezemiyordum. Yani İsviçre'de orada kazandığımın 4 katını falan kazanıyorum neredeyse. O yüzden burada bir şeyleri gerçekleştirmek, burada gezmek falan çok daha kolay oluyor Hırvatistan'a göre. Tabii belki de değişmiştir yani. Buraya geldiğimden beridir açıkçası Hırvatistan'a bakmıyorum. Ekonomi nereye gitti bir fikrim yok. Belki daha iyi bir duruma gelmişlerdir. Daha iyi kazanılıyordur artık ama benim dönemimde kazanılmıyordu. Bir de başka bir konu var. Hırvatistan'dayken işte Avrupa'ya ilk adımımı attığım için o dönemde şeydi yani biraz daha çekimserdim. Daha çok işime odaklıydım. Hani git gel yapıyordum işe. Biraz böyle hani tutunma telaşı mı diyeyim artık ne diyeyim tam bilmiyorum açıkçası onu. Ama daha çekimserdim öyle söyleyeyim. Rookie'ydim yani çaylak olduğumdan dolayı olabilir mesela. Hırvatistan'ı tam olarak gezmedim bile. Düşünün yani birkaç tane böyle şehrini gezdim. Onun haricinde hep bulunduğum yerde kaldım. Ufak ufak çevre gezileri yapıyordum ama zaten yurt dışı gezileri de o dönemde pek yapmıyordum açıkçası. Bir yanılmıyorsam Barcelona'ya gitmiştim, Mallorca'ya gitmiştim. Yani bir İspanya yaptım. Sonrasında da yanılmıyorsam yapmadım diye hatırlıyorum. İkinci sorunun cevabına gelelim.
Yani tabii ki iyi kazanmak ilk olarak. İkincisi hak, hukuk, işte özgürlük, modern insanların arasında olmak. Yani bunların hepsi çok değerli şeyler. Türkiye'yi gözlemledikçe zaten hepimiz de görüyoruz. Yani bunlar çok kıymetli değerler gerçekten de. Bunlara sahip olduğum için büyük bir lükste yaşadığımın farkındayım. Bunları söyleyebilirim yani. Cennet gibi bir yer zaten. Hani biliyorsunuz İsviçre, işte doğasından bilmem nesine her türlü avantajı var. Eksisi zaten yok. Yani İsviçre dışında da ne gibi bir artısı var diye düşünüyorum. Yani aslında yok. Hani sağda solda egonuzu tatmin edebilirsiniz. <laughs> Yani işte ben İsviçre'de yaşıyorum, işte şöyle güzel böyle güzel falan diye anlatıp herhalde egonu şişirebilirsin. Onun haricinde de bir avantajı yok sanki. Yani diyelim ve bir sonraki soruya doğru geçelim. Deniz Ag 5211 demiş ki benim Türkiye'den iş yoluyla İsviçre'ye giden arkadaşlarımın istisnasız hepsi Türkiye'de çalıştığı firmanın İsviçre şubesine nakil oldu. İsviçre'ye iş yoluyla gitmek kafana koyduğunuz bir plansa Türkiye'deki İsviçre bağlantılı şirketlere girmek için çaba sarf edin, esenlikler dilerim demiş. Çok doğru bir yorum. Bu harika bir yöntem. İsviçre günlüklerinin çoğu bölümünde de zaten söylediğim bir yöntem. Benim ilk Avrupa'ya çıkmaya çalıştığım sistemim de buydu. O yüzden hani işte bir otel başlangıcı, otelimi ona göre seçtim. Yani bir fırsat oldu ve onun aracılığıyla Avrupa'ya gitmeyi düşünüyordum. Bu benim aklımda olan ilk sistemdi. Başka türlü geldim ama bu sistem çok geçerli, çok yaygın. Bence de harika bir yöntem bu arada. Ben sizlerin yerinde olsam kesin denerdim. Yani gerekiyorsa sektör değiştir ama bir şekilde yurt dışı ayağı olan firmalara gir derim bana soranlara. Emre Yıldız demiş ki Hametan tavsiyesi efsaneydi. Yine işte bir önceki İsviçre günlüklerinde sizden gelen yorumlara cevap verdiğim bölümlerden bir tanesinde saçma sapan bir yoruma Hametan tavsiyesinde bulunmuştum. Vallahi ben de önerirken çok eğlendim açıkçası Emre. Yani bu tip gerzekler benim sinirimi bozduğunu düşünerek bu tarz şeyleri yazıyor ama işler öyle işlemiyor maalesef. Fikret Volkan Öner 6822 demiş ki özellikle dizi ve film önerilerini merakla bekliyorum, hasret kalmıştık demiş. Kendisi ta 5-6 sene önce Twitter'daki hesabımdan kalma bir takipçim. Yani uzun zamandır beni takip eden birisi. O zamanlar sık olmasa da yine orada Twitter hesabımda işte dizi, film yorumluyordum. İşte gömülecek bir şeyler varsa gömüyordum. Uzak durun falan diyordum ya da izleyin diyordum. Birkaç böyle tavsiyem oluyordu. O zamandan beridir sağ olsun sorar bana. Hala da kanalın işte yeni döneminde neler olacak videosunun altına böyle bir yorum yaptı. Yeni dönemde yelpazemizi genişletiyoruz. Güzel olacak. Düzenli olarak kanala gelecek içeriklerden bir tanesi mutlaka sinema olacak zaten. Arkamda full bir tane rafım benim sinemaya ayrılmış durumda. Hala benimle. O yüzden bol bol kanala gelecek. Hem benim solo videolarım gelecek dizi ve işte sinemaya yönelik. Hem de ayrıca Selin'le yapacağımız Cine Talks sizlerle olacak. Geziname demiş ki sizce Bern mi Luzern mi demiş. Of, çok zor bir soru bu. İsviçre'deki iki favori yerim buralar. Yine de birinci olarak Luzern'i seçeceğim. Çünkü çevresel kaynaklı Luzern'i seçeceğim. Çünkü çevre önemli bence. Luzern çok güzel bir yerde konum olarak. Bir gölü var, işte gölü 4 kanton gölü olarak geçiyor. Çok farklı yerlere gidebilecek şekilde gezebilirsiniz. Luzern'in iki tarafında dağlar var. Birisi Pilatus, birisi Rigi. Yani o kadar güzel bir konumda ki yapılabilecek şeyler çok fazla Luzern'de. Hem de tam göbekte kalıyor. Harika da bir şehir bu arada. Kendi yani sınırları içerisinde o işte Old Town'undan şeyine tutun, binalarına bilmem nesine tutun, harika bir yer. Bern'i de çok seviyorum. Bern de favori ikinci yerim. Çok güzel bir şehir. Ama işte çevresel faktörlerden Luzern diyeceğim. Bu da genel bir cevap olsun. Luzern'i ben çok seviyorum. İsviçre'deki favori yerim. Diyelim ve bir sonraki yoruma geçelim. Kir Balyoz 5656. Dostum orada iltica etmişlerle ilgili video yapabilir misin? Neler yaşamışlar gibi. Ya bu ağır bir konu. Bu açıkçası başkalarına bırakabileceğim bir konu. Ben kanalımda bu tarz bir içeriğe yer vereceğimi sanmıyorum. Ya ben tanımadığım kimseyi almam kanalıma. Sonuçta buraya iltica etmiş birinin de buraya nasıl iltica ettiğini ben bilemem. Belki illegal yollardan geldiler. Ne tarz geldiler bilemem ki yani. Bu daha çok insanların hikayeleriyle alakalı bir kanalın yapabileceği bir şey. Buna ben bir şey yapamam. İçimden de gelmez açıkçası. Bu da genel bir cevap olsun iltica konusuyla alakalı. Gabriel Alan demiş ki İsviçre'den gerisi çöp, gerçekten başka bir kalite İsviçre demiş. Haklı. Yani şöyle haklı. Bence ağır bir söylem bu. İsviçre enfes bir ülke, harika bir ülke tabii ki. Ama ağır bir söylem. Yani bir noktaya kadar Norveç'i görene kadar açıkçası ben buna okey olabilirdim. Yani gerisi çöp değil de belki hani İsviçre'den daha iyi bir yer göreceğimi zannetmiyorum diyordum zaten. Ta ki Norveç'i görene kadar. <laughs> Norveç inanılmaz bir yer gerçekten. Henüz editleri bitmedi ama kanala gelecek Norveç'ten 3 şehir videosu ve 2 tane fiyort gezisi var. Norveç size gösterebildiğim kadar göstereceğim. Enfes bir yer Norveç. Hatta benim gözümde artık yani şunu söyleyeyim, Norveç bir numara. İsviçre'yi geçen bir yere denk geldim sonunda. Kopenhag videosundaki gibi detaylı anlatımlarla kanala gelecek. Sırada sağlık sektöründen bir örnek var. Bu da sektörde çalışanlara emsal teşkil edebilecek bir yorum olduğu için bunu almak istedim kanala. Yani üstüne katabileceğim bir şey yok ama düşünenlere yol gösterebilir. Fizyoterapist Seval Birsen 35 demiş ki 4 senedir İsviçre'de fizyoterapist olarak çalışıyorum. İsviçre'de özellikle sağlık sektöründe çok fazla ihtiyaç var. Yaşlı ve hasta bakımı özellikle çok revaçta. İsviçreliler bu bölümlere çok ilgi göstermiyorlar. Çalışanların büyük çoğunluğu yabancı kökenli. Fakat sorun personelin alımındaki öncelikler maalesef. İsviçrelilerden sonra AB vatandaşlarının önceliği var demiş. Altına da eklemiş. Haftanın 5 gün çalışıyor. 5 hafta yıllık izin artı bir hafta eğitim izni ve 1000 frank eğitim desteği ve 13. maaşı var. Aylık maaşım brüt 7610 frank. Diploma denkliğimi SRK'dan sorunsuz şekilde aldım. Kanton Aargau'da yaşıyorum. Kanton Zürih'te de çalışıyorum. Denklik için gerekli olan Almanca dil seviyesi minimum B2 ve bu B2'yi İsviçre'ye gelmeden geçmiştim. Dolayısıyla adaptasyon konusunda çok büyük problemler yaşamadım demiş. Buradan işte sağlık sektörüyle alakalı olanlara, ilgilenenlere, İsviçre'ye taşınmayı düşünenlere, çalışma izni kovalayanlara, yani aklınızda böyle düşünce kimin varsa buyurun işte fizyoterapist Seval Hanım size tecrübelerini aktarmış. Çok değerli. Teşekkür ediyorum Seval Hanım bizlerle paylaştığınız için.
Mutlaka düşünenler vardır ve onlara bir yol gösterecektir. Hem maaş konusunda hem işte dil konusunda mesela minimum B2 diyor. Avrupa vatandaşları öncelikli diyor. O yüzden buradan hep kendinize çıkarımlar yapabilirsiniz işte. Belki de direkt olarak İsviçre'yi düşünmek, hayal etmek bir fizyoterapist için çok da mantıklı olmayabilir. İlk adımınızı Avusturya'ya, Almanya'ya falan atarsınız mesela. Ya da işte hangi dilde kendinizi geliştiriyorsanız. Atıyorum sizin İtalyancanız vardır. İtalyanca'da kendinizi geliştirirsiniz. Böylece İtalyan kantonunda böyle bir iş kovalarsınız. Yani bu size kalmış ama çok güzel ipuçları sizlerle paylaşılmış. Ben de burada sizlerin önüne getirmek istedim. Görmeyenler olmuş olabilir çünkü. Ömer Kaya 400 demiş ki güzel bir video. Aklımdaki soruların, endişelerin bazılarının cevabını da buldum. Teşekkürler demiş. Ne mutlu. Yani işte bunu duymak çok güzel. Hani ben bu videoları yaptım ilgilenenlere yardım olsun diye. Eğer bir kişi bile aradan kalkıp bu bana yardımcı oldu diyorsa ne mutlu bana. Yani bu seri dediğim gibi birilerine fayda sağlasın diye yaptım. Misyonunu gerçekleştirmiş anlamına geliyor. Bu yorumu da bitirdiğimize göre artık videonun sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz, size bir şeyler kattıysa bir like atmanız, beğenmeniz videoyu beni çok mutlu eder. Sonrasında da kanala abone değilseniz tabii ki abone olmaya sizi davet ediyorum. Bahsettiğimiz konularla alakalı, İsviçre ile alakalı, Avrupa yaşamıyla alakalı aklınızda olan soruları aşağıya yorum olarak yazabilirsiniz. Dediğim gibi videonun başında bahsettiğim gibi düzgün şekilde yazılan her yoruma cevap vermeye çalışıyorum. Genelde veriyorum zaten. O yüzden yazmaya çekinmeyin. İletişimde kalalım istiyorum. Destekleriniz, yorumlarınız, görüşleriniz benim için önemli, kıymetli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.